Verilenlere göre dairenin yarıçap uzunluğu kaç santimdir? Bakın arkadaşlar, dairede uzunluk formülü yazarken bizim merkez açılı dilime ihtiyacımız var. O yüzden bir merkez açı seçiyoruz. Bu çevre açımız 20 ise yay 40 derece. Merkez açı da 40 oldu. Yarıçapa da R dersek şu uzunluk da 4 pi'miş. Yay uzunluk formülü alfa bölü 360, hatta direkt 40 yazayım. 40 bölü 360 merkez açı bölü 360 2 pi r'dir. Bunları sadeleştirirsek burası 9 oldu. Bunları sadeleştirirsek burası 2 yapar. İçler dışlar çarpımından R'miz 18 olur arkadaşlar. Verilenlere göre BD yayı kaç santimdir? Bakın, bir yay uzunluğu bulmak için o yayı gören merkez açılı bir dilime ihtiyacım var. Buradan yarıçap çalıştık ama buradaki yarıçap parçalı olduğu için bunları şöyle AA dersem şurası 2A olur. Ve şu dik üçgen dikkatimi çeker. Çünkü bu dik üçgende hipotenüs dik kenarın iki katı. Hipotenüsü dik kenarın iki katı olan üçgenlere 30 60 90 üçgenleri diyoruz. Yani bu açı 30'muş ki 30'u gören A, 90'ı gören 2 almış. O halde burası da 60 yapar. 60'ı gören 3 kök 3 ise 30'u gören 3 olur. Artık burayı silelim. O zaman buradaki A'mız da 3. 90'ı gören de doğal olarak 6 olur. Artık merkez açım var, yay var. O zaman yarıçap var. O zaman yay uzunluğunu bulabilirim. Merkez açı bölü 360 2 pi r. Bunu da sadeleştirirsek 6, 6'lar gitti. Cevap 2 pi yapar. Verilenlere göre ip ok yönünde gergin bir şekilde döndürülünce P ucunun aldığı yolun uzunluğunu soruyor. Bakın arkadaşlar, kademe kademe şu AP uzunluğu, yani 12 santim uzunluğu şöyle gergin bir şekilde döndürünce zaten bir yay görüntüsü çıktığı aşikardır. Bakın şunlar hep P noktalarının hareket noktaları. İşte bunları sonsuz tane P noktasını uçuca birleştirirsek bakın P noktaları şurada hareket ediyor. Bakın şu şekilde yaptığım zaman yarıçapı 12 olan burada 90 derece olduğu için çeyrek çember üzerinde yol alıyor. Ama bu sefer bu kısım 4. Buraya da 8 kaldığı için ipi döndürünce ipin B'ye takıldığını görüyorsunuz. Bu kez ip şöyle 8, 8, 8 diye dönecektir arkadaşlar. Bu da yarıçapı şöyle 8 olan çeyrek çember tarayacaktır. Buraya da 4 kaldı. İpi döndürmeye devam edince bu sefer ipimiz buraya takılacak. 4, 4, 4, 4 dönecek. Bu da 4 zaten. Yarıçapı 4 olan şöyle bir çeyrek çember tarayacak. O halde burada aldığı yol 2 pi r bölü 4. Bu 6 pi yaptı. Şu kırmızıyla yürüdüğü yol 2 pi 8 bölü 4.
Burası da 16 bölü 4'ten 4 pi yaptı. Ve son olarak bu maviyle gösterdiğimiz yolda 2 pi 4 bölü 4. 4'ler gitti. Burada aldığı yolda 2 pi oldu. Toplarsak P'nin aldığı yol 12 pi yapar. Verilenlere göre çemberin çevresi kaç pi'dir diyor. Karenin alanı 4 ise kenarları ikişer birimdir arkadaşlar. Bu iki aynı zamanda buradaki çeyrek çemberlerin yarıçapı olduğu için burası da ikişer birimdir. Bakın burada görmemiz gereken sadece şu uzunluğun çemberin çapı olduğu arkadaşlar. Bunu da şöyle dikdörtgen yaparak düzeltebiliriz. Merdiven sorularında yapıyorduk. Hatta burası küçük bir kare oluyor. Bakın şöyle bir kare yaptığımız zaman burası 90 derece oldu. Aslında şu uzunluğun çap olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Çember üzerindeki 90 dereceler çapa bakmalıydı. Çapı gören çevre açı dik diye. Burası da 2 olduğu için şuradaki Pisagor'dan R'yi bulacağız. Daha doğrusu ilk önce çapı bulacağız. Şu çapa 2R dersek 2R'nin karesi 2'nin karesi artı şurası da 6 birim yapıyor. Bu da 2 ya. 6'nın karesi. 4R karemiz 40 ise R kare 10, R buradan kök 10 olur. Yarıçapı kök 10 olan çemberin de çevresi 2 pi r olduğu için R yerine kök 10 yazarsak cevap 2 kök 10 olur. Verilenlere göre ip uzunluğu kaç birimdir diyor. Arkadaşlar burada çok güzel bir pratiğimiz var. Bu tarz makara sistemlerinin etrafına sarılan ipin uzunluğu çokgenin çevresi artı bir tane çemberin çevresidir. Çünkü buradaki üçgen, dörtgen, beşgen de olsa bu formül değişmiyor. Basitçe nereden geldiğini göstereyim hızlı bir şekilde. Bakın şunları şöyle uzattığımız zaman bu dik üçgenin iç açılarına kendinizce özel değerler de verebilirsiniz. Buradaki, buradaki ve buradaki yayın toplamı her zaman bir çember yapıyor. Buradaki çokgenin kenarları da şöyle dikdörtgenden buraya taşındığı için bir de çokgenin çevresi geliyor. İspatı basitçe böyledir. Üçgenimiz zaten 6, 8, 10 üçgeniymiş arkadaşlar. 6, 8, 10 üçgenin çevresi 14, 24'tür. Çemberin de çevresi 2 pi, R'miz de 1 olduğu için 1. 24 artı 2 pi ipin uzunluğu yapar arkadaşlar.
Verilenlere göre T anında ön tekerlekteki bir nolu jant hangi konuma gelir diyor. Bakın arkadaşlar, burası 15, ön tekerlekte 6 parça ayrılmış. O zaman 360'ı 15'e bölersek her birinin aralığı 24 derecedir. Şuralar 24'er derece. Hepsini yazmayayım şöyle. 24 diye gidiyor bu şekilde. Burası da 6'ya bölünmüş. Bunların hepsi de 60 derecedir. 360'ı 6'ya bölersek. Diyor ki ön kısımların uzunluğu 30. Arkaların, öndekilerinki de 12'şer santimmiş. Diyor ki bir nolu jant 10 konumuna gelmiştir diyor bir T anında. 10 konumuna geldiyse atıyorum şurası 10 olsun. Sayabilirsiniz. 24, 24, 24 dereceler dönünce 24 çarpı 10'luk merkez açılı bir yay oluşmuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü başlangıcımız 0 gibi düşünmeyin. Atıyorum 0, 1, 2, 3 nokta nokta 10'a geldiğimiz zaman 10 kere gitmiş olursunuz. Ama başlangıcınız 1, 2, 3 diye gidip 10'a gelince 9 kere gelirsiniz arkadaşlar. 9 kere bir iş yaparsınız ya da 9 tane aralık vardır. O yüzden buradaki oluşan yayımız ya da tekerleğin aldığı yol merkez açısı, şuraları temizleyeyim, işlemi buraya yapacağım. 24 çarpı 9 olan büyük bir yay. Alfa bölü 360, 2 pi, yarıçapım da 30. Bu arka tekerin arkanın aldığı yol arkadaşlar. Aynı yolu ön tekerlek de almak zorunda. Sadece küçük olduğu için daha fazla dönecektir. Ama aynı yolu almak zorundadır. Ön tekerleğin aldığı yolda merkez açısını bilmiyoruz. Onun ne kadar döndüğünü bilmiyorum. Alfa bölü 360 2 pi, yarıçapım da bunun kaçtı? 12 idi. Bu da ön tekerin aldığı yol. Bunları ne yapacağım arkadaşlar? Birbirine eşitleyeceğim. Bakın bunları birbirine eşitlediğiniz zaman karşılıklı da yazabilirim. Şöyle de yazabilirim aslında. Bakın böyle karşılıklı birbirine eşitledim. O zaman şu paydadaki 360'lar gitti. 2 pi'ler gitti. Öyle değil mi? Şurayı 12'ye bölersem bu kısım 2 oldu arkadaşlar. Ne kaldı? 18 şurası. 30'da çarparsak 540 derecelik bir merkez açılı dilim oluştu arkadaşlar. 540.
Bu ne anlama geliyor? 540. 360 dönüyor. Fazladan bir 180 derece daha dönüyor. Değil mi? Çünkü burası 360 artı 180'dir. Aynen esas ölçü alır gibi. 360 derece döndüğünde kendi yerine gelecek. Bunu bir de 180 derece döndüreceğiz. 180 derece döndürelim. 60, 60, değil mi? Buradan da bir 60, 180 oldu. O zaman demek ki ilk tekerlek 4 konumuna gelecektir 1'deki numara. Evet, yine güzel bir soru. Bakın arkadaşlar, dikdörtgen ve çembersel bir şekli kesmeye çalışıyor. Düz çizgide kesim yaparken saniyede 2 santim, köşelerdeyken 1 saniye zaman kaybetmektedir diyor. Eğrisel yere geldiği zaman da saniyede 1 santim yine kesiyor. Birinden de diğerine geçerken 3 saniye zaman harcıyor. En az ne kadar sürmüştür diyor. Şimdi en az dediği için köşelerde vakit harcıyorum ya. Direkt kesme işlemine köşeden başlayayım. Çünkü köşe kavramını ortadan kaldırmış olurum. En azından bir köşe için. O zaman bunun çevresi kadar bir kere kesim yapacaktır. Dikdörtgenin çevresi bura 14, burada 6 ise 20, 20 daha 40. 40 santimlik düz kesim yapacak. Saniyede 2 santim kesiyorsa, 1 saniyede 2 santim kesiyorsa 40 santimlik düz çevreyi kaç saniyede kesecektir? 20 saniyede kesecektir. Değil mi? Oran orantı yapmaya gerek yok. Öyle değil mi? Bu bunun yarısı, bu da bunun yarısı olacak. Demek ki şu düzler için 20 saniye vakit harcıyor. Ben buradan başladığım için burada 1, 2, 3 tane köşemiz var. Bu köşelerde de birer saniye vakit harcıyorum. O zaman 3 saniye de buradan ekledim. Değil mi? 23 saniye vakit geçti. Buradan buraya geçerken de 3 saniye zaman harcıyorum. O zaman 1, 3 saniye daha ekledim. 26 saniye geçti. Gelelim çembersele. Çemberselde ne diyor? Saniyede 1 santim kesiyor. O zaman bunun çevresini hesaplayalım. Keseceğim yeri bulayım. Çemberin çevresi de 2 pi r'dir. R'miz de neymiş arkadaşlar? 10 bölü pi'miş. R yerine 10 bölü pi yazıyorum. Pi'ler gitti. Bunun çevresi de 20 birimmiş. Saniyede 1 santim kesiyorsa 20 santimi de 20 saniyede kesecekti doğal olarak. O zaman 20 saniye de buradan geldi. Cevabımız 46 oldu arkadaşlar.
Evet, yarıçapı 6 olan 12 parçaya 12 eşit aralığa bölünmüş çembersel bir tel düşünün arkadaşlar. Bunu kareye çeviriyoruz. Kullanılan malzeme çemberin çevresi olduğu için arkadaşlar bunun çevresi 2pi R'den 12 pi'dir. O zaman bu karenin de çevresi 12 pi olmak zorunda aynı malzemeyi kullandığım için. O zaman bir kenarı 3 pi olacaktır. Öyle değil mi? Demek ki her bir aralığım pi kadarmış. Bana da karenin kapladığı alanı soruyor. Karenin alanı bir kenarın karesiydi. 3 pi'nin de karesi 9 pi kare yapar. Klasikleşmiş ama önemli bir soru. Diyor ki arkadaşlar bu dikdörtgen B köşesi etrafında, yani B sabit kalmak üzere ok yönünde devrildiği zaman D'nin aldığı yolu soruyor. Bir kere arkadaşlar bir noktayı döndürürken kimin etrafında döndürüyorsak ona bağlamamız gerekiyor. Yani ben B köşesi etrafta döndürdüğüm için bunu bir kere B köşesine bağlıyorum arkadaşlar. Daha sonra en sonki durumdaki BD uzunluğunu da çizersem BD'nin aslında dönmesinden bahsediyoruz. Bu da dönerken şöyle bir yay oluşturur arkadaşlar. Bir çubuk, bir uzunluk, bir köşesi etrafta döndüğü zaman her zaman yay oluşturur. Dönen parça yarıçap, sabit olan da merkezdir arkadaşlar. 12, 16, 20 üçgeni tanıdın zaten. Buranın 90 olduğunu nasıl anlarız? Şöyle anlayabiliriz. Bakın arkadaşlar mesela AB kenarı şu AB kenarı olana kadar 90 derece dönmüştür. Demek ki buradaki kenarlar 90 derece dönüyorsa bunun içindeki her şey 90 derece dönüyordur. O zaman köşegen de 90 derece dönüyor. O zaman burada D'nin aldığı yol çeyrek çember yoludur. O da 2pi R bölü 4'tür arkadaşlar. 40 bölü 4'ten cevabımız da 10 pi yapar. Verilenlere göre dikdörtgenin alanı ne kadardır? Arkadaşlar E ve F orta noktalarmış. Burayı dikkatli okuyun lütfen. O zaman ben bunun yarıçapına R, R dediğim zaman şurası 2R, burası 2R, burası 2R, bu da çeyrek çember 2R. Doğal olarak burası da RR oldu. Bakın buradaki çemberin çevresinde, boyalı bölgenin çevresinde bu yay, bu yay, buradaki yay ve buradaki yay var. Aslında bunları parça parça değil de mesela bu ikisinin toplamı yarıçapı 2R olan çeyrek çemberin yay uzunluğu. İşte buradaki ikisinin toplamı yine 2R olan başka bir çeyrek çemberin çevresi. Şuradaki ikisinin toplamı R olan yarım. Buradaki ikisinin toplamı R olan yarımın toplamı. O zaman demek ki R olan şurası, şunun toplamı 2pi R bölü 2. Bunun aynısından yukarıda da var. Çarpı 2 dedim.
Buradaki çeyrek çemberin çevresi yay uzunluğu 2 pi 2r bölü 4 çeyrek olduğu için ama 2 tane olduğu için 2 ile çarpıyorum. İşte bu çevreleri toplamı 12 pi'ymiş arkadaşlar. Düzenlersek bunları şu ikiler gitti. Burası 2 pi r oldu. Buradaki 4'ler gitti. Pi r oldu. Bir de burada 2 var. Bu da 2 pi r o zaman. Eşittir 12 pi. 2 pi ile de sadeleştirsek 2R'miz 6. R buradan 3 birim olur. R 3 ise o zaman bir kenarımız 6. Bu kenarımız 12. 6 çarpı 12'den dikdörtgenin alanı da 72 yapar. Verilenlere göre karenin alanı R türünden ifadesi nedir diyor arkadaşlar. Bakın buradaki tekerlek dönünce şu kadar yol alıyor. Bu yol bakın A'nın yere değmesinden dolayı şu mesafedir aslında. Bu da yarıçapı R olan yarım çember çevresidir. Yani şu uzunluğumuz 2 pi R bölü 2'dir. Yani pi R kadar yol almış. O zaman burası pi R'dir arkadaşlar. Burası da R zaten. Ayrıca şuna dikkat edin. Şu kısım, tonlama yapayım. Şu kısım bir yarım çemberdir arkadaşlar. Yarım çemberdir. Burada da arkadaşlar karenin kenarı şöyle x dersem şu hareketi hatırlayın. Çapı gören çevre açımız dikti. O zaman burası da dik olduğu için ökliti yakalarsınız. Yani x karemiz pi r çarpı r'dir. Yani pi r kare olur. Zaten karenin alanını soruyor. O da x karedir. O da zaten otomatikman çıktı. Evet, yine güzel bir soru. Katlamadan sonra şekil 2'de sarı bölgenin çevresini soruyor. Bir kere arkadaşlar katlama soruları biliyorsunuz. Açılmadan asla çözmüyoruz. Açtık bunu. Buradaki parça buraya geldi. Buradaki kenar buraya geldi. Bu açılar da doğrusal olduğu için 90 derece oldu. O zaman benim yarıçapım 6 artı 2x oldu. O halde şuraya da yarıçap çalışsam burası da 6 artı 2x yapar arkadaşlar. O halde buradaki Pisagor'dan x bulunabilir. Hatta 6 olduğu için 6, 8, 10'a adaydır. X'e 2 verin. Gerçekten 6, 8, 10 üçgeni oldu. O zaman bu yarıçapı 10 olan çeyrek çembermiş arkadaşlar. Artık buraları siliyorum. Yarıçapın 10 olduğunu gördük. Siliyorum burayı. Çünkü soruda şeyi daha rahat görelim. Bakın bu şeklin çevresi, sarı bölgenin çevresi bakın bu. Bu yay, bu yay. Zaten buradaki iki yayın toplamı az önce bu yay buradaydı ya.
Bu iki yayın toplamı zaten çeyrek çember çevresidir. 2 pi r yarıçapım 10 demiştik. Bölü 4'ten çeyrek çember. Burası 5 pi oldu arkadaşlar. Ayrıca sarı bölgede 10 var. Bir de 6 var. Yani 5 pi artı 16 oldu cevabımız.